Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel bir tatlı olan revani yapacağım. Bunun için öncelikle şerbetini hazırlayarak başlayacağım. Çünkü şerbetimizin soğuk olması gerekiyor. Burada 3,5 su bardağı şeker var. Onu tencereme alıyorum. Ve üzerine 3,5 su bardağı su ekliyorum. 1 yemek kaşığı limon suyu. Onu da güzelce ekledikten sonra şöyle biraz karıştırıp ocağa alacağım. Kaynadıktan sonra yaklaşık 10 dakika kaynattıktan sonra şerbet hazır olmuş olacak ve soğumasını bekleyeceğim. Şimdi şerbetimi ocağa alıyorum. Revanimizin hamurunu hazırlamak için 3 adet yumurta, 1 çay bardağı şeker. Öncelikle bunları güzelce çırpıyorum. Evet, yumurtaların rengi açılana kadar bu şekilde yumurtaları şekerle çırptım. Ve içerisine sırasıyla 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 adet limon kabuğu rendesi, 1 su bardağı yoğurt, 1 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı kabartma tozu. Öncelikle bunları yine şöyle hafif bir şekilde çırpacağım.
Ve en son olarak 2 su bardağı irmiği harcın içine ekliyorum. Ve üzerine bir paket vanilya. Bunu da ekledikten sonra şöyle güzelce karıştırıyorum. Revani harcımız bu şekilde olması gerekiyor. Şimdi şöyle kenara alıyorum ve önceden yağlamış olduğum tepsimi şöyle önüme alıp revani harcını içine döküyorum. Şöyle her tarafına eşit bir şekilde gelmesi için güzelce tepsime yayıyorum. Evet, tepsimiz fırına girmeye hazır. Önceden ısıtmış olduğum 180 derecedeki fırına veriyorum. Revani tatlımız 40 dakika sonunda pişti. Şimdi ilk sıcağının çıkmasını bekledikten sonra üzerine soğumuş olan şerbetimi döküyorum. Revani tatlısı 2-3 saat dinlendikten sonra şerbetini güzelce çekecek ve ondan sonra tatlımız servise hazır olmuş olacak. Revani tatlısı şerbetini çok güzel bir şekilde çekmiş. Yaklaşık 3 saat dinlendirdim. Şimdi dilimleri ayırıp servisimi hazırlayacağım. Önce şöyle ortadan ikiye kesip diğer yarısını da ikisini aldım mı yeterli gelir. Revani tatlısı nefis oldu. Görüldüğü gibi şerbetini çok güzel bir şekilde çekti. Ben şöyle size göstermek istiyorum. Ne kadar güzel bir şekilde çektiğini. Lütfen yorumlarınızı yazmayı unutmayınız. Afiyet olsun.